Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz boşnak böreği. Boşnak böreği Bosna Hersek yöresinin geleneksel lezzetlerinden dışı çıtır çıtır muhteşem bir börek tarifidir. Seneler önce Türkiye'ye göç eden Bosna Hersek vatandaşlarından Türk mutfağının kalbine taht kurmuş bir lezzet. Buyurun hemen yapımına geçelim. Unu yoğurma kabına aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 5 su bardağı un var yoğurma kabımın içerisinde. Unun üzerine ılık suyu azar azar ilave edeceğim. Bir su bardağı ilave ettim. Birazcık karıştırdıktan sonra ikinci su bardağı da azar azar ilave edeceğim. İkinci su bardağını da kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Sert bir hamur elde edeceğiz. Hamurumun kıvamını kontrol ediyorum. Kıvamı oldukça güzel. Hamurumu şöyle bir toparladıktan sonra 4 eşit bezeye böleceğim. Üzerini temiz bir bez ile kapatıyorum. Bu arada tereyağını hazırlamaya geçiyorum. Tencereye almış olduğum 100 gram tereyağını ocakta eritiyorum. Eritmiş olduğum tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve artık yapım aşamasına geçebiliriz. Almış olduğum bezeyi birazcık açıyorum. Çok fazla açmayacağım. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmak yeterli olacaktır. Yağın bir kısmını borcamın içerisine alıyorum. Açmış olduğum bezenin üzerine bir miktar yağ ilave ediyorum. Biraz daha açtıktan sonra tepsiye aktaracağım.
Bu şekilde açmak yeterli olacaktır. Tepsinin içerisine aktarıyorum. Diğer bezeleri de aynı işlemi uyguluyorum. Bu arada yağınızın mutlaka soğuk olmasına dikkat edin. Sıcak olmasın. Ara katları yağlamayı ihmal etmeyelim ki bezeler birbirlerine yapışmasın. Açmış olduğumuz bezelerin üzerini kapatıp en az 1 saat kadar dinlendirelim. Hava almayacak şekilde kapatalım. Ufaladığım peynirin içerisine bir demet dereotu küçük küçük doğruyorum. Ben peynirli dereotlu boşnak böreği yapacağım. İster patatesli ister ıspanaklı, damak tadınıza göre dilediğiniz iç harcı ile yapabilirsiniz. Güzelce karıştırıp kenara alacağım. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Ve artık yapım aşamasına geçebiliriz. Masanın üzerine almış olduğum ilk beze ile açma işlemini gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi oklava veya merdane kullanmıyorum. Hamurun üzerini yağladıktan sonra elimle açabildiğim kadar açıyorum. Mutlaka kalan bezelerin üzerini tekrardan streç ile kapatıyorum. Hava almayacak şekilde kurumaması için. Masanın etrafında dönerek gördüğünüz üzere altlardan yelleyerek havalandırarak açma işlemini gerçekleştiriyorum. Hamurunuz kenarlardan yırtılabilir çekiştirirken, hiç önemli değil, gördüğünüz gibi. Dilerseniz daha lezzetli olabilmesi için kalın gelen kenar kısımlarını kesebilirsiniz. Ben kesmiyorum, gördüğünüz gibi kenarlardan katlıyorum. Daha düz bir rulo formunu verebilmek için. Hazırlamış olduğum iç harçtan bir kaşık yardımı ile hamurun ortasına yerleştiriyorum.
İç harcı elimle düzelttikten sonra kapatıp rulo şeklini veriyorum. Rulo şeklini verdikten sonra gördüğünüz üzere elimle dikkatli bir şekilde çekiştirerek hamuru uzatıyorum. Bu sayede hamur biraz daha incelmiş oluyor ve daha lezzetli olacaktır. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin ortasından başlayarak hamuru yuvarlıyorum gördüğünüz gibi. Ve ilk bezemi tamamladım. Diğer bezelere de aynı işlemi uyguluyorum.
Ve artık böreğim hazır. Kalan tereyağını böreğin üzerine gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla güzelce yayıyorum. Bir adet bütün yumurta sarısını da bir fırça yardımıyla böreğin üzerine güzelce gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi. Daha güzel ve daha parlak olmasını istediğim için. Kenarlardan fazla gelen yağlı kağıdı bir makas yardımıyla kesiyorum. Böreği önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Böreğim pişti, artık servise hazır. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde servis tabağına aktarıyorum. Sizleri bu çıtırtı sesleri ve güzel görseller ile baş başa bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.